Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bir tık hastalığımdan hala kaldı, öksürük kaldı. Arada öksürebilirim, kusura bakmayın. Evet, karşımızda Evlat 2 mod. Bu da benim ayıbım olsun, modu görmedim <laughs> arkadaşlar. Yani Steam'de ne mod var diye bakarken karşıma çıktı. Görmemişim. Kanalda evlat tatil modunu oynamışım. Kontrol ettim. Hani ulan oynadım mı ettim mi falan diye. Bir baktım kanalda evlat tatil modu var. Ve 10 sene önce oynamışım. Öyle düşün arkadaşlar. Onu da kanalın içeriğinde bulabilirsiniz. Poseidon Gaming evlat tatil veya girdiğinizde zaten muhtemelen bir kategori altında onu paylaşmışımdır 10 sene evvel. Şimdi evlat 2 modunu birlikte inceleyelim. Hatta biraz oynayalım. Devamını da isterseniz onu da çekeriz. Ama bundan sonra ben muhtemelen birçok mod yayınlamış olurum. Artık bunu gördüğünüz zaman siz altına devamını istiyoruz derseniz ben onların tarihlerini güncelleyip devamını getiririm. Şimdi buralarda sadece Nord Krallığı zaten diyor. Bitti deyip kaydetmeden çıkış. Evlat tatil modumuza başlayalım arkadaş. Evlat tatil nereden çıktı ya? Evlat 2 modu <clears throat> sizlerle birlikte inceleyelim. Şu ateşli silahlarda bir tane verdim. Tamam. Şimdi buradan bak dövmeli mövmeli şeyler gelmiş. Böyle birazcık dövme şeyi gelmiş de çok da önemli değil. Ya şöyle düzgün bir... Bu ne lan be? Hadi bu aptal olsun bu, bak tipe bak. Aptal gibi bir tip olduk, tamam. Ha, bir dakika. Marnid'in kervanı Kergitler tarafından saldırıya uğradı. Kervan muhafızı olarak kervanı koruyacaksın. Şimdi kervan muhafızı olarak başladık demek ki. Haydi bakalım. Oğlum su tipimize bak. Kılıcımız yok mu diyecektim de buradaymış. Ah. Ayda. Oo, oh oh oh, bunlar bizi öldürür. Oğlum bari bir tane öldüreyim lan. Yok. Bu <coughs> kara kergitler bizi öldürecek belli ki. Oğlum. Yok, bunların bizim yenme şansımız yok. Anca hileyle yenebiliriz. Yok, öldük. Beni yakaladılar. Haydi bakalım. Sadece bu hayatta kaldı. Onu öldürelim mi? Gel lan yiyorsa birebir. Gel. <clears throat> Herkesi şu efsane Karanoyan geri döndü. Ha, anladım, tamamdır.
Dört yol hanına ulaşmayı başardın. Hemen gidelim dört yol hanına. Gir. <clears throat> Kara kergitler gelmiş abicim. Hemen geliyorum. Selamun aleyküm. Marnitçim, kervanını koruyamadım, kusura bakma. Ağlamıyorum, gözüme toz kaçtı. <laughs> Kervan muhafızı beni terk etmedi. Koruyacağıma söz vermiştim. Çay ısmarlayayım. Mira, bir çay dök, çay yok demiş. Ticaretin içine ettiler, esnaf kan ağlıyor. Kara kergit liderin tüm kalır diye bir mesajı var. Tüh, canım sıkıldı. Yüklü miktarda para kazanmakta hedefim falan fişman. <clears throat> Kradus'a. Kradus benim Zendar'dan dostumdur. Kendisi böyle en büyük dövüşü Kara Diyamacı korumak için kesin bir planı vardır. Zendar'dan dostumdur. Zendar'a mektup gönder. Balkonda duran kuzgundan <clears throat> Zendar'a bir mektup yolla. Yollayalım bakalım Zendar'a bir mektup. Aha kuzgun. Birader. Zendar'a. Kara kergitler geliyor. Hop gitti. <coughs> Marni'de geri dönelim bakalım. Şu canımızı şey yapabiliyoruz mu? Yok. Marni'ciğim mesajını yolladım. Teşekkür rica ederim. Kuzgun'u karakter mektup gelmiş. Tamamdır. Şimdi Jelkale'ye gidip Hancı'ya Lezalit'i sor. Jelkale'ye gidip Hancı'ya diyor Lezalit'i sor. Evet, Jelkale şurada. Şöyle CTRL. Lan bir sancak, yanlışlıkla bir sancak aldık ya. Şuralardan gitsek. Ben CTRL T'yi açtım tabi. Hop şu ne? Ha tamam, köylüymüş. Şunlar ne? 12 tane çapulcu. Beni görse bunlar peşlerler büyük ihtimal. Ha, görmediler. Şurada gideyim. Şurada kimse yok gibi duruyor. İlk defa böyle uzun bir tanıtım ve aynı zamanda modun gösterimi gibi bir şey yapacağız. Yapmış olacağız. Oğlum Mira, sen az önce orada değil miydin? Ne ara geldin lan benden önce? Lezalit'i arıyorum. Ama Yamike köyünde Narinci dükkanına bakabilir misin? Tamam. Jamike köyü nerede? Burada. Abi gece gece iyi kelle avcılarıymış.
Şunlara yakalanmadan. İyi gece gitti zaten. Şöyle. Şunlar bizi peşleyecek gibi ama öldürürüz. O 15 kişi olmuşuz lan zaten. Burada narenciye dükkanına bakabilirsin de. Aha. Narenciyeci. Kara kergitler. Ne oldu? Notlardan. Tamam dedi, ben Lezelit'i bulurum dedi. <clears throat> Marnit'te konuşup Marnit'e döneceğiz. Marnit neredeydi? Dört yol anındaydı. Dört yol anımız şurada. Tamam. Marnit'ciğim. Mal gibi gittik oraya. Herif bize Lezelit'i ben bulurum dedi. Geri gönderdi. Ne yapacağız şimdi? <coughs> Böyle görevli şeyler güzel ya. Yani yapılabilir. Var mı acaba böyle görevli modlar? Var gerçi. Ana, siz kimsiniz lan? Zerina ile Dranton gelmiş. Zerina ve Dranton mektubumuzu alır almaz geldiler. Kradus ise inzivaya çekilmiş. Aha. Al sen oku Zerina. Güçler tarafından tehdit edilirse Zendar'da toplantı yapılacak. Beraberlik sağlanmış olacak. Sargot'a götürmen lazım. Kosnet, Marnit, Regis, tecrübe, Karaker gitar tüccarım. Kervanını Gero'ya Sargot'a götürme hayalimi Karaker'in önünde hiçbir zaman gerçekleştiremedim. Altı büyük kervansarayı da haydutlarla beraber temizleriz. Daha büyük kar elde edersin. Kervan yolda düzülür. Bizimle misin Marnit? Savaşmak isterim, bu işlerde çok iyiyim. Ben daha çok gencim dedim. Özel eğitim vereceğiz dedi. Ne gerekiyorsa yapacağım. Güzel. Garavet'i bul. Nereden bulacağız şimdi Gravet'i ya? Notlar. Gravetçi. Jalkala'dasın sen de ya. Jalkala neredeydi? Şuradaydı. Of. Ben direkt uçsam mı oraya ya? Vallahi hiç uğraşmayalım yolla. Şöyle uçalım direkt. Handa mıdır Gravet? Handadır ya. Lan Gravet! Gözcü. Mira. Şu hancıya soralım Gravet nerede? <clears throat> Ramirio adında bir seyyar satıcı. Ha. Hemen karşıda onu göreceksin. Şu kapıdan çık, hemen karşıda onu mu göreceksin dedi lan o.
Hangi kapıdan çık dedi o? Şurada çık. Aha burada lan herif. Ramirio ne satıyorsun? Oğlum kum saati satıyorsun ya. Gravet'in nerede olduğunu biliyorum. Husumet var. Yakacakmış. Pekala. Burası karayacak. Vazifet alın. Vazifet ne lan? Vaziyet alın. Lan! Ha bunlar bizde. Ne diyor? Gurur sokağı çocuğu. Kılıcım yok mu? Var. Dur bakalım, bir ayaklanma çıkardık ama yani bu kadar kişiyle de olmaz ya. Aa pembelerle... Oğlum. Gravete ne saldırıyorsun lan? Haydi. Ramirio'yu bayılttı lan direkt. Bizimkiler biraz aptal gibi ya. Şu okçu şerefsiz iyi. <coughs> Var mı daha? Yok, kazandık. Bizim Ramirio yamuldu. Şimdi ne diyor notlarda? Jalkala şehir meydanında han kapısının hemen karşısında. Şimdi ben burada bunu kaydedeceğim. Mod bu şekilde. Sadece görev üzerine kurulu. Evlat modlarını siz zaten biliyorsunuz. Şimdi bu evlat modunun devamını istiyorsanız yorumlarda bana belirtin. Dersen ki abi biz kendimiz oynarız ya da abi kardeş mardeş işte ne derseniz. Yok kardeşim ben kendim oynayacağım. Sen <laughs> modu nasıl buluruz onu söyle bize. Ben kendim oynar. Devamını kendim getiririm derseniz ona da okey. Modu Steam Atölye'den bulabilirsiniz arkadaşlar. Steam'de sol üst kısımda giriyorsunuz. Hatta hemen şu an kendimde bakayım. Topluluk, atölye diyorsunuz. Sonra karşınıza oyun arama kısmı çıkıyor. Oradan Warband yazıp modları zaten popülerler, en çok abone olunanlar vesaire görebiliyorsunuz. Burada yine arama kısmından evlat yazarsanız karşınıza evlat 2 modu çıkar. Oradan abone olun derseniz Steam üzerinden bu modu size zaten kendisi indirmiş oluyor. Bu da indirdiği zaman sizin otomatik Warband'a girdiğiniz zaman o girişte mod seçme bölümünüze bu mod düşüyor.
Bu şekilde modu edinebilirsiniz arkadaşlar. Benden de devamını çekmemi istiyorsanız söyleyin. Altta yorumlarda söyleyin. Abi devamını getir deyin. Çok beğenen olur, çok isteyen olur. Devamını getiririm. Yoksa bu şekilde kalacak. Ben kaydediyorum oyunu burada. Devamını istiyorsanız buradan devam edeceğiz. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım, dostlarım. Hoşça kalın.